Döneceğiz. Ankara stüdyomuzda Mustafa Kaya, Ulusal Kanal Ankara temsilcisi bizi bekliyor. Mustafa, hafta sonu adeta şöyle bir süreç oldu daha doğrusu. Geçen pazartesi günü mütalaa açıklandı. Peşinden 21 Mart Nevruz Türkiye gündemine yansıdı ama yurtseverlerin yanıtı da hafta sonu. Emekçi kesiminde yanıtı mı hafta sonu bir anlamda geldi. Hem bu geçtiğimiz haftanın sürecini değerlendirmeni isterken bu haftaya da bakış atacağız ama Silivri davalarında yeni bir hukuksuzlukta gazeteci ustamız Hikmet Çiçek üzerinden yansıdı. Ankara kulislerine yansıyan bu konuda başlıklar varsa onu da senden öğrenmek isteriz.
Evet Can, aslında son haftalar değil son aylar giderek hızlanan, siyaset gündeminde de hızlanan günler. Çok yoğun gelişmeler oluyor Ankara'da da. Açılım süreci bir yandan ilerlerken Suriye gündemi de gündemin en üst başlıklarından biriyken buna tabii İsrail konusu da eklendi. Bir tiyatro vardı kamuoyunda bilinen ismiyle aslında Erdoğan'ın One Minute Tiyatrosu diye biliniyordu. O sona erdi. Başka bir perde açıldı bu sefer. İşte bu yoğun gündem arasında hafta sonu Ankara'da çok önemli bir toplantı yapıldı. Şimdi tabii biz siyaseti aktarırken genelde bu gelişmelere odaklanıyoruz. Başbakan ne dedi, Cumhurbaşkanı nasıl tepki verdi, muhalefet partileri meclis derken ama çok ciddi bir muhalefet, iktidara oynayan bir muhalefet de bir yandan adım adım aslında örülüyor. Pazar günü Ankara'da Ulusal Kanal'dan da izlediği izleyicilerimiz çok önemli bir toplantı vardı. Vatan, Cumhuriyet ve Emek Birlikteliği'nin düzenlediği bir toplantı ama şunu eklemek gerek. Aslında onu da aşan, yani bu birliktelik zaten büyük bir birliktelik. 29 Ekim'lerde, 10 Kasım'larda ortaya çıkan kendini gösteren bir birliktelik ama onu bile aşan düzeyde ciddi bir katılım oldu. Ankara, İstanbul baroların başkanları oradaydı. Türkiye Gençlik Birliği'nin başkanı, şimdi Aydınlık Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni İlker Yücel oradaydı. Anayasacılar oradaydı. Sabih Kanadoğlu oradaydı. Onun dışında sendikacılar oradaydı. Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Tansel Çöleşan oradaydı. Ve çok önemli başlıklar vardı. İstersen Ankara'nın siyaset gündemini konuşmadan bu başlıkları biraz konuşmak da gerekir, aktarmak da gerekir. Birincisi, hemen hemen bütün konuşmacıların söylemlerine yansıdı bu konu zaten, birliktelik mesajı. Her birimiz aslında Türkiye'nin pek çok yerinde aynı mücadeleyi veriyoruz ama her ne kadar ırmaklar bazı günlerde, belli günlerde birleşse de mitinglerde genel olarak yine paralel akıyormuş gibi görünüyordu. Orada çok net bir kararlılık koyuldu ortaya. Biz artık birleşmemiz gerekiyor. Ve en önemli nokta, sen de hatırlattın, Hikmet Çiçek abimiz, Hikmet abimizle ilgili de Ergenekon'daki artık hukuksuzluklar, o tertip her an her dakika yansıyor. Son yansımaları da devam ediyor bu anlamda. 8 Nisan'da kritik tarih olarak ortaya çıktı, mütalaa okundu. Bunun ardından neler yapılacak? Bir kararlılık mesajı da bu konuda çıktı. Artık 8 Nisan'da biz Silivri'ye gidiyoruz. Hep beraber orada olacağız. İktidar yolu, iktidar mücadelesinin en önemli yanlarından biri de buradan gider. İlker Yücel'in önemli bir vurgusu vardı, eklemek gerekir.
Direne direne kazanacağız. Çok kullanılan bir slogan eylemlerde, Ankara'da da Türkiye'nin her yerinde ama artık direne direne değil, birleşe birleşe kazanacağız dedi. Bu çok kritik bir nokta. Yani savunma pozisyonundan artık çoktan hücum pozisyonuna geçildiğinin göstergesi. Ama fazla aslında altı çizilmedi ama benim en çok dikkatimi çeken nokta, ben o gün orada salonu gördüğümde dışarıya da baktım, kulislerine baktım, kişilerle konuştum. En çok dikkatimi çeken nokta bir katılımcı vardı orada. Bütün aslında denklemi değiştiren katılımcı o salon. Salona sığmayan yurttaşlar. Ya, Türkiye siyasetinde bambaşka bir aslında denklemi değiştiren öğe olarak kendini gösteriyor. İnsanlar artık şunu aslında net olarak gösterdiler. Ankara'nın en büyük salonlarından biri Kültür Merkezi Yeni Mahalle'deki. Oraya sığmadılar. Onun çok büyük bir kulis, yani arka tarafları var. Oraya sığmadılar. Aşağıya da sığmadılar. Bir kısmı Ulusal Kanal'ın canlı yayın aracından takip etti, yoğun bir kalabalık. Bu pozisyona gelmiş durumda. Aslında asıl mesajı kürsüdekiler değil, kürsüdekilere görünen o ki izleyiciler, oradaki yurttaşlar verdiler, artık biz hazırız diyorlar. En büyük kararlılık, en büyük mesaj bu. Ve Ankara'da da kritik takip edilen noktalardan biri bu. Belki ilerleyen dakikalarda konuşacağız ama Erdoğan'ın, Başbakan Erdoğan'ın son dönemdeki yoğun ne diyelim ileri geri gidişleri var. Bir süreç götürüyor ama sürekli başka bir yere de gidiyor. Örneğin salı günleri daha net mesajlar verirdi. Hatta verdi de, milliyetçiliği ayaklar altına aldık dedi. Ama artık söylemlerinde geçen salı günü grup toplantısında da net olarak gördük. Bu söylemlerinden geriye doğru bir çekilme sahnesini net olarak görüyoruz. Tabii söylemde, eylem olarak açılım sürecine son gaz devam ediyorlar ama söylemde ciddi bir geri çekilme var ve AKP'li milletvekilleri içerisinde de bu konu çok ciddi anlamda konuşuluyor. Bazı bir milletvekili vardı, hatırlarsınız, Samsun milletvekili AKP'nin Tülay Bakır. Kendisi tek işim elimi kaldırıp indirmek iktidar milletvekili olarak demişti. Geçen genel kurulda da bunun tartışması yaşandı aslında. Bir açıklama ihtiyacı hissetti Tülay Bakır, çıktı. Ya ben partime karşı bir şey tabii söylemiyorum, aynı yerdeyim ama dedi. Tülay Bakır'ı daha önceden de biliyoruz, bir çıkışı vardı. Yine anayasa ile ilgili de bir çıkışları vardı. Yani sürekli bir gitgeller AKP içerisinde de ciddi bir hareketlilik var. Bunu en çok nereden görüyor? Aslında AKP kanadı bunu yakından takip ediyor. Biliyoruz Başbakan Erdoğan'da çok sık anketler yapılıyor. AKP anket yapan ciddi şirketler var. Ve bu anketlerde de ciddi sorunun, sıkıntının olduğu aslında yansıyor. Biz bunu çok önceden aslında Ulusal Kanal ekranlarından da iletmiştik. İlginçtir. Bölünme Anayasası çalışmaları içerisinde TESEV, Türkiye'de uzun yıllardır aslında bu anayasanın Bölünme anayasası çalışmalarının yurt dışından da destek alarak en çok arkasında duran demokratik kitle örgütü, sivil toplum örgütü görünüşündeki tırnak içinde diyelim bir yer TESEV. TESEV'in yaptığı bir anayasa anketi vardı. O ankette çok net olarak Türk vatandaşlığına, Türkiye halkının, Türk milletinin sahip çıktığı net olarak yansıdı. Türkçesi tek ana dilde eğitime, yani başka dillerde, Türkçe dışındaki dillerde eğitime karşı çıktığı çok net olarak yansıdı. Öyle ki onu yorumlayan bilim adamları bile ciddi sıkıntı yaşadılar. Nasıl yorumlayalım, acaba nasıl bunu açıklayabiliriz diye. Aslında onun devamını görüyoruz önümüzdeki günlerde. An ve an yapılan anketler var. Anketlerde de bölünme anayasasına bu süreçte ciddi bir karşı çıkış var yurttaşta. Yurttaş adres arıyor. Bu anlamda pazar günkü toplantı Vatan, Emek ve Cumhuriyet Birlikleri'nin pazar günkü toplantısı, büyük buluşması çok ciddi bir başkaldırı, bir isyan hareketi aslında. Bunun önemli bir nüvesi. Şimdi bunun ötesinde ne olacak? Önümüzdeki günlerde biz göreceğiz zaten. Yürütme biçiminde daha sıkı yapılanmış iktidara yürüyen hareket, milli merkez dediğimiz hareket kendini göstermeye başlayacak. Bu da anlaşılıyor. Yurttaş da pazar günü aslında çok net mesajı verdi. Ya böyle yapacağız. Bakın biz geliyoruz. Salonları artık küçük salonlar zor dolardı. Ankara'nın en büyük salonlarından birini dolduruyoruz. Miting kalabalığına ulaştık. Daha da fazlayız. Artık o zaman onun da gereken siyasi iradesini sizlerin göstermeniz gerekir dedi. Bu konu çok önemli Ankara siyasetinde parametrelerin aslında değişmesi bağlamında.
Şimdi o birliktelik mesajı ilginç. Dünkü canlı yayında senin de ifade ettiğin gibi direne direne yerine artık birleşe birleşe kazanacağız söyleminin ön planı çıkması biraz dikkat çekiyor. Biraz bunun kodunu açmanı isteyeceğim Mustafa. Yani nedir? Bir parti mi kuruluyor? Yeni bir siyaset hareketi mi başlıyor? Şemsiyesi nasıl planlanıyor? Hani kulislere bu anlamda yansıyan başlıklarda ne var? Bir tarih veriliyor mu ya da bu işler için?
Şimdi tabii şöyle bir nokta var. Daha önce de dediğim gibi birleşe birleşe vurgusunu gerektiren şey aslında sürecin demek ki tam da aslında kuvvetlerin net olarak birleşmediğini de gösteriyor. Demek ki bir farklı noktalardan farklı bakış açıları var ama şimdi burada en önemli nokta parti kurulmasından çok bir milli cephenin örülmesi şeklinde. Ve orada biliyoruz ki adı parti kurulmasıyla da adı geçen örneğin İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal sık sık adı geçiyordu. Parti kurulacak, Ümit Kocasakal başına geçecek şeklinde. Feyzioğlu zaten Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Barosu Başkanı Metin Feyzioğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi üyesi kendisi. Keza orada da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri de bulundular, dinleyici koltuklarında bulundular. Aslında farklı odaklar var, farklı uğraşlar da var bir yandan. Sonuçta bir iktidar meselesi ama insanların kitleye yansıyan genel talebi burada net olarak koymak gerekiyor. Şimdi Yeni baştan parti kurma seçeneğiyle kimse sıcak bakmıyor. Bu saatten sonra tüm Türkiye'de ki takvim bu kadar sıkışmışken bakın hemen yakın zamanda yerel seçimler, Cumhurbaşkanlığı veya başkanlık referandumu, Cumhurbaşkanlığı seçimi, adım adım gelen bir süreç var. Bu kadar kısa bir süreç içerisinde kimse yeni bir partinin kurulup yeni baştan, tabii bir partinin kurulması demek başka bölünmelerin de beraberinde gelmesi demek bu anlamda. Buna sıcak bakmıyor. Net olarak bakılan, yani ortaya atılan formül şu şekilde: bir milli merkez, bir milli cephe oluşturulması yönünde. Milli cephe oluşturulduğu takdirde aslında farklı odaklarda, farklı yerlerde bulunan isimler de adım adım buraya doğru gelebilirler. Bu da çok net olarak aslında önümüzdeki süreci gösteriyor. Bu anlamda bu toplantının biraz önce söylediğim gibi en önemli mesajı konuşmacıların kitleye verdiği mesaj değil, oraya gelen kalabalıkların, binlerin aslında konuşmacılara verdiği mesaj. Bundan sonra farklı odaklar şeklinde farklı yerlerde, yapılarda hareket etmeyelim. Bölünme anayasası geliyor. Önümüzdeki süreçte başkanlık referandumu geliyor. Türkiye'nin bölünme süreci adım adım örülüyor. Bu andan sonra bir milli cephe şeklinde bir araya gelmemiz gerekiyor. Peki en önemli ortak noktaları ne? Bunu aktarmak gerekir. En önemli ortak noktaları aslında bölünme anayasası sürecine karşı çıkmak. Bakın bölünme anayasası şu an Meclis'te Anayasa Uzlaşma Komisyonu bünyesinde aslında çok biz sık sık ulusal kanal yansıtıyor ama diğer kanallar çok yansıtmamaya da başladı. Zorla aslında ittire ittire hızlandırarak sürdürüyorlar. Ve bölünme anayasasının en önemli başlıklarından biri de Türk milleti kavramının, Türk vatandaşlığı kavramının anayasadan çıkartılması noktası. Ve meclis içerisinde AKP-BDP ortaklığı dışında MHP'nin bir karşı çıkışı var. Biraz ürkek bir karşı çıkış ama var. CHP içerisinde ise farklı milletvekillerinin dönem dönem değişen çıkışları oluyor. Yakın zamanda gördük Süheyl Batum bir çıkış yaptı. Daha önce Atilla Kart'ın aslında Rıza Türmen'le yine 3 üyesi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Farklı önerileri yine gündemde konuşuluyordu, gündeme geliyordu. İşte bu süreçte bir karmaşa var. Ve parlamento dışındaki bu muhalif odak, iktidara yürümek isteyen odak, bölünme anayasasına karşı birleşen odak aslında bunun bir alternatifi ve meclisteki parametreleri de ciddi biçimde değiştirecek bir nokta. Bakın orada CHP'nin de ciddi milletvekilleri salondaydı. Kürsüden konuşanlar dahil onlara da aslında ciddi bir mesaj verdiler. Bölünme anayasası masasından artık çekilmesi gerekiyor CHP'nin. Ve bu anlamda da görünen o ki bir cephe birlikteliği, bir cephe ile birleşme talebi net olarak yansıyor. Kitleden talep de var. Bu anlamda ben Konuşmacılar arasında bunun yankı bulduğunu gördüm. Bunların da değerlendirileceğini, önümüzdeki günlerde onların da kamuoyunun önüne nasıl çıkacaklarını bu toplantıdan sonra daha detaylı düşüneceklerini düşünüyorum. Bu konuda herkes tabii kendi planlamasını yapacaktır ama çok önemli ciddi bir mesaj da oldu bu anlamda. Biz önümüzdeki dönemde nasıl bir milli cephe göreceğiz? Onun ilk işaretleri aslında bu toplantıda çatısı örüldü. Bundan sonra nasıl ilerleyecek o konuda da o cephenin başında olacak önderlere, öncülere ciddi mesajlar aslında salonda verildi. Bakalım nasıl olacak, biz de tabii bunları izleyeceğiz, göreceğiz. Sonuçta herkesin kendi planlaması da bir yanda duruyor.
Şimdi iki tane aslında kritik olay var. Geçtiğimiz hafta içinde yaşananlar, Nevruz, savcı mütalası açıklanması ve bu haftaya da hafta sonunda da yansıyan Emek Cephesi'nin hareketi ve senin ayrıntılarını kamuoyuyla paylaştığın Milli Merkez'in toplantısı. Bütün bunlar yaşanırken CHP ve MHP fotoğrafta nerede? Ankara'daki muhalefet sessiz mi yoksa bütün bunlara ilgili mi ya da umurunda mı? Yani nasıl bunu tanımlamak lazım? Her iki manada soruyorum yani.
Evet, şöyle bakmak lazım aslında. MHP ciddi biçimde toplum bu muhalefet odağını, bu iktidara aday odağın, milli cephenin nüvesinin aslında ciddi biçimde kıyısında kalmış durumda. O gün orada salonda milletvekilleri de yoktu, herhangi bir mesaj da okunmadı. Tabii bir yandan MHP'nin mitingleri de sürüyor ama MHP milletvekilleri içerisinde bakışın farklı olduğunu net olarak biliyoruz. Milletvekilleri düzeyinde ciddi biçimde gıptayla bir anlamda da ve merakla da bu hareket izleniyor. Nereye gidecek, neler yapacak, bunlar çok net izleniyor. Zaten ilginçtir, bu cepheden gelen her açıklama bir süre sonra MHP'li milletvekillerinin de, hatta kimi zaman Devlet Bahçeli'nin de, MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin de konuşmalarına yansıyor. Böyle bir durum var. CHP açısından kritik bir süreç aslında, çünkü CHP bu tartışmanın da tam odağında olan bir parti. İstese de istemese de aslında Türkiye'de bu tartışmanın odağında olan bir parti ve CHP içerisinde de ciddi bir sıkıntı olduğunu bu anlamda görüyoruz. O sıkıntı ne? Aslında her zaman konuştuğumuz anlamda bahsetmeyeceğim bundan. CHP içinde bölünme oldu, çatlak var meselesiyle bahsetmeyeceğim ama CHP içerisinde değil, CHP'nin hemen hemen tamamında. Bu hareket aslında CHP'nin direkt içinde olması gereken bir hareket olarak görülüyor. Burada ben bir kuşkunun olduğunu, milletvekilleri düzeyinde, taban düzeyinde bir kuşkunun olduğunu düşünmüyorum. Çok net olarak öyle bakılıyor. Ama iş bu hareketle beraber yan yana yürümeye gelince bizim de tam aslında anlam veremediğimiz başka hassasiyetler bir anda devreye giriyor. Şimdi Ankara'da bu kadar çok sayıda insanın bir araya gelip toplandığı bir harekette CHP milletvekillerinin sadece aşağıda oturup bakması Örneğin salonda olan izleyiciler tarafından da kuşkuyla karşılandı. Neden böyle? Sorusunun yanıtı ciddi biçimde CHP içerisinde de aranıyor ve soruluyor bu soru. Oraya gelen izleyiciler de benim de konuştuklarım sık sık bu konuyu öne sürdüler. Ve bir diğer nokta. Şimdi İşçi Partisi de bütün bu denklemleri aslında karmaşıklaştıran İşçi Partisi'nin son dönemdeki ciddi atağı da var. Bunu da eklemek gerekiyor kesinlikle. Silivri'deki ve ondan önce 29 Ekim'de, 10 Kasım'da, 13 Aralık'ta Silivri'de gösterdiği mücadele İşçi Partisi'nin ve yurttaşların oraya doğru yönelmesi CHP kanadında da ciddi sıkıntıları da beraberinde getiriyor ve bu hareketi de CHP şöyle bir yaklaşım göstermiş anlaşılan. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun yaklaşımından daha net anlıyoruz. Biraz daha mesafeli, daha da kendini koruyan, partiyi aslında bu harekete kapatan, korkan bir yapıya büründürmüş gibi görünüyor. Örneğin hemen bu toplantının öncesinde mecliste basın açıklamaları vardı CHP'li milletvekillerinin. Bazıları o gün o salondaydı o CHP'li milletvekillerinden. Biliyoruz ki gündemle ilgili, yani bu açılım süreciyle ve anayasa süreciyle ilgili de söyleyecekleri vardı o milletvekillerinin ama genel merkezden gelen, genel başkandan gelen bir telefon mesajıyla basın toplantıları ertelendi. Şimdi basın toplantıları ertelemeyen bir milletvekili vardı. O da sorulara yanıt vermek istemedi. Şimdi televizyonlara çıkma yasağının getirildiği bir dönemde, aksine çok daha sorunlara müdahil olması gereken bir dönemde CHP'liler kenara daha da geriye çekilmiş gibi görünüyorlar. Ve toplumda da ters etki şeklinde de bu da artıyor. Bunu aktarmak gerekir. O gün o salonda çok ciddi bir tepki vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölünme anayasasında masasında oturması, bölünme Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda hala durma kararlılığı göstermesi, açılım sürecine verilen kredi çok ciddi tartışılıyor ve tartışılmaya da devam ediyor. İktidara aday olan kitlelerin toplandığı bir salonda durumun da böyle olması bu anlamda CHP'de ciddi sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Biliyoruz milletvekillerine de ciddi bir bu anlamda sıkıntı var. Bir şekilde sesimizi çıkartmamız, sürecin içine dahil olmamız gerekiyor diye düşünüyorlar ama ne yazık ki böyle bir yaklaşım yok. Tersine CHP'deki en azından parti yönetimi nezdindeki temel yaklaşım mümkün olduğunca bu hareketle mesafeyi korumak ama bir yandan da belki dirsek temasını devam ettirerek kitleler nezdinde ciddi bir sıkıntı da yaşamamak şeklinde. Ama şunu aktarmak gerekir, artık çok ciddi bir dönemdeyiz. Bakın açılım süreci ileri gidiyor, bölünme anayasasında çalışmalar devam ediyor. Başkanlık referandumunu Erdoğan, Başbakan Erdoğan getirmeye çalışıyor. Şimdi böyle bir dönemde muğlak tavırlar kitle tarafından şöyle algılanıyor. Demek ki söyleyecek bir sözü yok ya da bir söz söylemek istemiyorsun. Zımni olarak destek veriyorsun şeklinde algılanıyor. Bu anlamda önümüzdeki günlerde CHP'nin de zaten daha önce tartışmalı bir parti meclisi toplantısı vardı. Önümüzdeki günlerde de Merkez Yürütme Kurulu parti meclisi toplantıları olacak. CHP'nin kapalı grupları olacak. Bu anlamda ciddi bir tartışmayı da pazar günkü yapılan o etkinlik tetikledi diyebiliriz muhalefet partileri içerisinde.
Şimdi özellikle 21 Mart Nevruz'daki görüntüler bir anlamda aslında Habur'dan daha da toplumda belki tepki yaratacak görüntüler. Günlerce, haftalarca hazırlanıldı. O gün bütün televizyonlar canlı yayındaydı ama hafta sonundaki etkinlikleri birçok televizyonun görmemesi de sosyal medyada ciddi bir eleştiri oldu. Şimdi ben özellikle 21 Mart ekseninde muhalefetin kulislerine yansıyan bilgileri değerlendirmeni isteyeceğim. Bir de Gülten Kışanak'ın bir açıklaması var. Diyor ki Oslo görüşmelerinde MİT müsteşarı ve MİT görevlilerine açılan soruşturma ve kendileri hakkında hazırlanan fezlekeleri hatırlatarak İmralı'da yürütülen görüşmelere de bir savcının çıkıp dava açabileceğini söylüyor. Çünkü diyor mevcut yasalarda Öcalan yasa dışı bir örgüt lideri, bir dava açılırsa ne yapacağız? Bunun için yasal güvence istiyoruz açıklaması yansıdı. Bunu da bir yine değerlendirmene sunmak isterim.
Can, aslında bu konu muhalefet partilerinden çok iktidar partisinin AKP'yi ciddi biçimde karıştırmış bir konu. Onu aktarmak gerekir aslında. Biz açılım süreci başladığında tabii Amerikan uzmanlarının hazırladığı raporlar var. Gerçekten bugünkü açılım sürecini adım adım o raporlar yansıtıyor. Bu nedenle artık sürecin meclise gelip mecliste bir yasal statü şeklinde cisimleşeceğini 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyorduk ama ne zaman sorusu vardı. Tabii bu iktidar AKP içerisinde çok daha önceden tartışılıyor. Çünkü MİT Müsteşarı Hakan Fidan çok yakın Abdullah Öcalan'la sık sık görüşüyor aslında. Görüşmelerin sonuçları da iktidara çok daha tabii erken yansıyor ve bir tartışmaların çıktığı seziliyordu, sezinleniyordu. Bu son dönemde daha çok açığa çıktı. Şunları sıralamak gerekir. Bundan bir ay önce Adalet Bakanı Sadullah Ergin dedi. Bir düzenleme yapılabilir çekilmeyle ilgili. Ya da daha doğrusu şunu söylemek gerekir. Abdullah Öcalan'ın aslında İmralı'da yazdığı yol haritalarından yola çıkarak sorulan sorulardı bunlar. Bir düzenleme mecliste çıkacak yasal değişiklikler konuşuluyordu. Ne olacak sorularına verilen yanıtlar. Sadullah Ergin Adalet Bakanı düzenleme olabilir mesajı, sinyali verdi. Hemen ardından Bülent Arınç. Bülent Arınç'ın da yine düzenleme çıkabilecek işaretleri veren açıklamaları vardı. Bülent Arınç'ı çok dikkatle de izlemek gerekir bu süreçte. Bugün de Bakanlar Kurulu var. Yine kameralar karşısına geçecek kendisi ama sorulacak sorulardan da biri bu kendisine. Yasal düzenleme konusu ama Bülent Arınç sürekli şunu vurguluyor. Her Bakanlar Kurulu toplantısı ve her konuşmasında. Süreci yürüten hükümet değil.
Süreci yürüten MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın devletin bir organının diyelim yürüttüğü bir süreç gerektiğinde hükümet müdahil olabilir şeklinde ilginç bir çıkışı oluyordu sık sık ama Erdoğan hepsinin ardından konuştu. Dedi ki muhatap hükümet. Meclisten bir yasal düzenleme çıkamaz. Hatta bunun ne anlama geldiğini de kendisi çok daha net koydu. Meclisten bir yasal düzenleme çıkarsa PKK'ya yasal statü sağlamış oluruz. Hakikatleri Araştırma Komisyonu, Abdullah Öcalan'ın sık sık gündeme getirdiği konu. Öyle bir şey olursa bir kabul edilebilecek bir şey değil, bir statü sağlar bunlara dedi. Kendisi söyledi ama biz bunun ardından hemen biraz kulisleri de yokladık. AKP içerisinde bu konu çok farklı tartışılıyor. Meclise bir düzenlemenin gelebileceği yönünde ciddi hazırlıklar var. Ta ki pazar günü aslında biz bunun da haberini yapmıştık. Pazar günü biraz daha netleşti. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay konuştu bir televizyon kanalına. Çok net söyledi aslında. Onun söylediğinin önemli altını çizmek gerekir. Beşir Atalay kendi aramızda müzakereler yaptık dedi. Yani AKP içerisinde bu yasal düzenleme ile ilgili kesinlikle Abdullah Öcalan'ın verdiği yol haritası kapsamında bir yasal bir müzakere sürecinin yapıldığı kesin ama daha bir karara varmadık dedi. Şimdi Başbakan Erdoğan son dönemdeki milliyetçi tonlu çıkışlarını da aslında daha iyi anlayabiliyoruz bu anlatımlardan. Süreç içerisinde yurttaştan gelen tepki, açılım sürecine medyanın yoğun pompalamasına rağmen vatandaşın vermediği destek bir süre sonra hükümet kanadında da aslında yol haritasında ciddi sıkıntıların beraberinde geldiğini gösteriyor. Bu anlamda Karayılan'ın Hasan Cemal'e artık akil adam oldu kendisi de Hasan Cemal. Hasan Cemal'e verdiği röportajda da yine vurguluyor. Gülten Kışanak bugün bir kez daha söylemiş ama aslında bu Abdullah Öcalan'ın da PKK'nın da temel isteği. Bu süreç böyle ilerlemez. Bir başbakanın verdiği yasal güvence yeterli olmaz. Biz meclisten bütün partilerin katıldığı bir yasal düzenleme isteriz. Aslında ucu buraya geliyor. Ama bakın burada da konuşulmayan şu noktaları aktarmak gerekir. Mecliste yasal bir düzenleme yapmak kolay değil. Çünkü çekilme süreciyle ilgili yapılacak her yasal düzenleme bir kere anayasaya aykırı olacaktır. Elinde silah olan kişilere, bu PKK'lı olabilir, normal bir vatandaş bile olabilir, ruhsatsız bir silah olan bir insana güvenlik güçlerinin müdahale etmemesi emri verilemez. Bunu hukukçular da net olarak söylüyorlar. Dolayısıyla mecliste böyle bir düzenleme yapılamaz. Daha ötesi zaten aylardır hükümet iktidara geldiğinden beri bir kampanya İşçi Partisi yoğun olarak yürüttü. Yüce Divan konusu var. Yüce Divanlık zaten yeterince dosyalar olduğunu İşçi Partisi koyuyor. Bu o dosyaya yenilerini katar.
Bir çekilme sürecinde böyle bir arayış demek aslında o dosyaya Yüce Divanlık dosyalara yeninin katılması demek. Öte yandan hükümetin de PKK'nın da aslında yapmak istediği burada mecliste bir takım düzenlemelerin veya işte konuşuruz onları da detaylı, akil adamlar gibi bir takım düzenlemelerle aslında o sorumluluğu alıp başkalarına veriyormuş gibi bir yapıya kavuşturmak. Yani ileride burada çıkacak herhangi bir sorun da biz yapmadık MİT yaptı, biz yapmadık akil adamlar yaptı şeklinde aslında o sorumluluklardan kaçma arayışı. Daha önceki Habur olayında bu sorumluluğun ne kadar ağır sonuçları olabileceğini gördüler. Bu yüzden bunu şöyle aslında kodlamak gerekir diye düşünüyorum ben. Gerek muhalefet açısından, özellikle CHP açısından, gerekse AKP açısından bir çaresizlik noktası da var. Tabii diğer basını yoğun takip eden yurttaşlarımız soracaklardır. Bütün adımlar atılıyor. Her şeyi yapıyorlar. Nerede bunun çaresizlik? Aslında çaresizlik tam burada. Bakın. Çekilme süreci kolay bir süreç değil. Silah bırakma daha PKK tarafından telaffuz edilmiş bir noktada değil. Karayılan'ın tek söylediği, PKK'lı Karayılan'ın söylediği tek şey biz ateşkes ilan ediyoruz dedi. PKK yıllarca onlarca defa ateşkes ilan etti. Ve ateşkesler inşallah olmaz ama her ateşkesten sonra da büyük bir baskınla sonuçlandı. Çok ciddi şehitlerimiz oldu. Sayıda şehitlerimiz oldu. Dolayısıyla öyle kolay yürütülebilecek, kolay gidebilecek bir süreç değil ve hükümet kanadında da bu konuda ciddi sıkıntıların olduğu görülüyor. Bir yandan da başkanlık arayışı var Başbakan Erdoğan'ın. Şimdi bu arayış da işin içine geldiği zaman ciddi anlamda kördüğüm halinde olduğunu çok net olarak görebiliyoruz. Akil Adamlar Komisyonu konusu da medyatik bazı isimleri bu komisyonlara katarak bu süreci aşma ihtiyacı da büyük oranda buradan kaynaklanmış gibi görünüyor ama biz önümüzdeki günlerde özellikle bu mecliste yasal düzenleme konularını çok daha sık tartışacağız. Şunu biliyoruz, AKP içerisinde bu konuda da bir takım hazırlıklar var. Zaten Beşir Atalay'ın açıklamasıyla da bizim haberimiz aslında çok daha netleşmiş oldu. Bu konuda bir hazırlığın, bir müzakerenin olduğu, bir takım taslakların elde dolaştığı net. Bugün örneğin Adalet Komisyonu 4. yargı paketi Perşembe günü görüşülmeye başlayacak. Mecliste bugün de tartışılıyor bu konu. 4. yargı paketinin TCK'nın belli maddelerinde değişikliklerin de eklenme olasılığı şu an için gündemde. Tabii bu KCK tutukları da sık sık Karayılan'ın röportajında da var. Abdullah Öcalan'ın da sık sık gündeme getirdiği. Pek çoğunun da salı verilmesini bir anlamda beraberinde getirecek. Tabii haksız tutuklanan herkes salı verilsin. O ayrı bir şey ama bunun Türkiye'nin bölünmesine gidecek bir pazarlık şeklinde sürdürülmesi ciddi tartışma konusu. Bu önümüzdeki günlerde de tartışılacak. Çok kısaca CHP'de bunun yansıması nasıl onu aktarmak gerekir. O CHP'de Çok netleşmiş iki kanat haline gelmiş grup var. Birincisi partiye biraz da son dönemde artık gelmiş, üst yönetimlere daha çok yerleşmiş kişiler var. Bu kişilerin CHP Genel Başkan Yardımcıları, parti meclis üyelerinden oluşan kişilerin asıl görüşü bir kredi verdik, yetmez. Sürece daha fazla dahil olmalıyız. Daha fazla ileri götürmeliyiz. CHP açılım sürecinin en önünde olmalı düşüncesi var. Bu çok net. Kendi açıklamalarında da net olarak yansıyor. Öte yandan özellikle bu Vatan Cumhuriyet Güç Birlikteliği'nin 19 Mayıs, 29 Ekim'den 10 Kasım'dan etkilenen, yine İşçi Partisi'nin çıkışından etkilenen CHP'li milletvekilleri var. CHP'nin için tabanıysa hemen hemen burada. Bu sürece bu krediden hemen geri dönülmesi, bölünme anayasası masasından çekilmesini tartışan kesimler var. Son parti meclisine bu tartışma çok net bir şekilde yansıdı ama CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da biraz burada çıkış arıyor gibi görünüyor. O parti meclisi sonrası yayımlanan bildiri de büyük oranda aslında bu muğlaklığı, yani iki tarafı da bir şekilde memnun etme arayışından çıkan bir şey. Tabii daha hiç kimseyi tatmin etmeyen bir metin çıktı. Herkes de bunu söyledi zaten CHP içerisinde de. Dolayısıyla CHP içerisinde çok ciddi tartışmalar da beraberinde getiriyor bu konu. Dördüncü Yargı Paketi Komisyonu, Adalet Komisyonu, oradaki milletvekilleri biraz daha farklı düşünüyorlar. Daha net aslında tavırlarını koyuyorlar. Biz yansıtmıştık örneğin Ali Rıza Öztürk çok net koyuyor burada tavrını. Bir pazarlık meselesi deniyor ama CHP içerisinde genel merkezden yayınlanan metinler biz bu sürece katkı yapacağız şeklinde biçimleniyor. Dolayısıyla orada da muhalefet, ana muhalefet cephesinde de ciddi bir çaresizliğin, sıkıntının olduğu çok net olarak ortada. Yani açılım süreci büyük oranda Türk siyasetini fark edilmese de kitlemiş durumda.
Mustafa Kaya, çok teşekkür ediyoruz. Haftanın değerlendirmeleriyle birlikte olduk. Artık pazartesi günleri saat 13'te seninle randevumuz var. Yine haftanın bütün gündemi ve başkent kulislerini birlikte değerlendireceğiz. Çok çok teşekkürler. Mustafa Kaya, Ulusal Kanal Ankara temsilcisiyle haftanın değerlendirmesinde birlikte.